Evet arkadaşlar, bugün Scary Teacher'a devam ediyoruz. Kaldığımız yerden bölüme devam ediyoruz. Evet, buraları <laughs> ben bölümleri hepsini oynadım. Birinci bölümün hepsini oynadım. Ve bunları size göstermek için hepsini oynadım. Biliyorum yani tüm bölümleri. Şimdi önce buradan bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Evet, tamam. Eldivenin ne halde olduğunu biliyoruz. Onun için sıkıntı yok. Şurada. Ama şimdi o geliyor mu bilmiyorum. Gelmiyor inşallah. Bakalım. Galiba o şey odasına gidiyor. Uyuduğu odaya gidiyor. Yok, mutfağa gidiyormuş, tamam. Ama arkadaşlar mutfaktan çıkmaz umarım. Çünkü bahçeye çıktık. Konuşamıyorum. Bahçeye gideceğim. Evet, oradan çıkıyor arkadaşlar. Üzgünüm oradan çıktığı için. Yok, çıkmıyor aslında. Ama biz görür yani gitsek. Bu arada hızlı konuştuğum için üzgünüm. <laughs> Ben şu eldiveni bence parayla alıp geleceğim. Arkadaşlar iki tane reklam izleyip aldım bunu. Evet, bu kadardı. Bir de örümcek alacağız. Yukarıda yani. Gördüğünüz gibi eldiven aldık. <laughs> Enerji içeceğimiz var burada. Geliyor. Bakın çok pis hareket. Olamaz olamaz olamaz, gerçekten öleceğiz. Heh. Gik gük gugi boing boing amanı. Aha arkadaşlar. <laughs> Yumurta fırlattı. Heh. Gıcık ya. Selam. <laughs> Daha yapmayacağım, tamam. Git hadi. Gıcık sinir bozanı. Selamın aleyküm. Orada bakın. Kıs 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 kıs. Oh. Bakın orada. Bakın. Bir daha yapalım mı? Aa, takıldı orada, neden? Ha. İyi. Bum bum bum. Bakın burası bizim evimiz. Bakın ne yapacağım. No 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 no. Oh. <laughs> Alamaz. Yukarı nasıl çıkacağım? Böyle. Yukarı gelmiyor şu anda. O zaman rahat. Ah. Çıkabildim, dur.
Na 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 na. Oh. Abi buraya geliyor. Olamaz. Olamaz. Çık çık çık. Abi in lan. Lan insene. Oh. Uy, oh. Bir dakika, kapattım pencereyi, bana mı öyle geldi? Arkadaşlar bir dakika, biz şurayı açmamış mıydık? Açtık mı? Yok, açmadık. Açtık açtık. Arkadaşlar biz şurayı açtık, oradan geçti mi o? Ben farkında bile değilim. Arkadaşlar şu an ciddiyim ha. Oradan ben geçtim. Orası açıktı. Scary teacher oraya gitmedi ve kendi kendine kapandı. Neyse. Find the spider. Ama gerçekten spider diye okunuyor ama ben muhteşem Türkçemle birlikteyim şu anda. Yani muhteşem İngilizceyleyim. Onun için öyle. Ah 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 geliyor. Oh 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 geliyor dedim yalnız farkındaysanız. Ağlanı. Ya of arkadaşlar, ben neden bu oyunu oynayamıyorum? Takılıyorum bir yerlere. O sinirimi bozuyor bu oyun benim. Selam. Bakalım ne kadar geri getireceğim. Aa, burada yol var ki. Ben de Scary Teacher'da şuraları falan da açmaları lazım. Böyle Dark Riddle gibi olması lazım bu oyunda. Burada Dark Riddle oynayan var mı? Ben oynadım. Oh. Onun videosunu da getirebilirim. Tabii canım siz isterseniz de benim canım isterse. Oh ayağımı. Wow. Arkadaşlar bakın, size bir hile göstereyim mi? Öyle bir bug vardı. Herhalde kaldırıldı yeni. Çünkü öyle bir bug vardı. Ben biliyorum yani, öyle bir bug vardı. Yukarı çıkıyor. Arkadaşlar o aşağı indikten sonra ben göstereceğim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bakın aşağı iniyor bu Kezbaniye. Kezbaniye. La la la. Evet, bahçeye indiği için çok iyi. Burada kedi almıştık. Biliyorsunuz. Yine Scary Teacher. Yine ve yine Scary Teacher oynuyoruz bölümünde almıştım bildiğiniz gibi. Geçemiyorum. Abi geliyor oraya. Gelme lütfen o. E, I, A, I, I, O. Bakın bakın geliyor. Ha ha. Za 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 za. Gelemez ki ki, gelemez ki ki, gelemez ki ki. Hoppa. Hoppa Gangnam Style. Yeah.
Bitti, bu kadardı. Galiba hala bizi arıyor. Gezbaniye. Selam Kezbaniye mam. Aa, elimde eldiven var. Bakın böyle görünüyor oraya. Arkadaşlar biz ne yapacağız ya? Size bir bölüm göstereyim mi arkadaşlar? Bu bölümler değil, ben bunların hepsini tamamladım. Bu bölüm. Ben bu bölümü tamamlamıştım bakın. Şu bölümü tamamlamıştım ama bu bölümü babam da ben de bulamadık. Arkadaşlar size çok kolay bir bölüm göstereyim mi? Bu bölüm. Dünyanın en kolay bölümü yani. Size göstereyim. Çok acayip derecede kolay bir bölüm. Sadece doğru sandalyeyi bulmak gerek. O kadar yani. Ben buralara atlayıp geleyim. <laughs> Atlayın. Evet, atladığına göre başlayalım. Bunu hemen satın alacağım. Geleceğim ben. Dırırıt dır. Evet arkadaşlar bunu aldık. <laughs> Çok kolay. Bakın elimde testere var. Çok çok. Bakın çok iyi bir bak göstereyim. Bak göstereyim size. Bu bak beni uydurdu. Bakın. Böyle görüyor. Böyle duruyor. <laughs> Gördünüz mü? Bari Sakura videosu gelecek. <laughs> Ve film videosu yani. Of. <sighs> Konuşamayan Ayşe. Arkadaşlar bir dakika, nereye gitti o? Alacağım onu. Kastamonu diyesim geldi. Antep'le Kastamonu diyesim geldi. Evet, oh. Bakın kendisi şu an Kezbaniyemem.
Az babanı uyandırıyor.
Evet arkadaşlar. Annem sesi geldiyse. Bakın tam kapının açıldığı yerde dokunuyorum. <laughs> Gel lan buraya. <laughs> Ya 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 ya. Senden korkan senin gibi olsun. Ha ha ha. Şimdi sana bunu atayım da görsen gününü. Arkadaşlar yapayım mı? Yapayım ya. Gelsin de bir. Dibuli Kezbaniyemam.
Kezbaniyemam.
Tırlattır, tırlattır, tırlat, tırlattır. <laughs> Arkadaşlar bahçede de olmuyor bu ya. Anlamadım, bahçede dolandığı şey yani.